Kocaeli Valisi Seddar Yavuz 14 ila 20 Mart tarihleri arasında Kocaeli'de gerçekleşen operasyonlarla ilgili açıklama yaptı. Kocaeli'de son bir haftada terörle mücadele kapsamında 9 operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonlarda 30 kişi gözaltına alınırken işlemleri tamamlanan 28 kişi serbest kaldı, 2 kişi tutuklandı. Kaçakçılıkla mücadele kapsamında düzenlenen 7 operasyonda ise 77 şahıs gözaltına alınırken 63'ü serbest kaldı, 14'ü ise tutuklandı. Uyuşturucuyla mücadele kapsamında yapılan operasyonda da 80 kişi gözaltına alındı, 15 şahıs tutuklandı, 65 kişi işlemleri sonrası serbest kaldı. Öte yandan GBT kontrolünde ise 384 kişi gözaltına alındı, 332 kişi işlemleri sonrası serbest kaldı, 39 kişi ise tutuklandı. Trafik denetimlerinde 7908 araç kontrol edildi, 509 araç trafikten men edildi, 56 sürücünün çeşitli nedenlerden belgelerine el konulurken silah kontrolü kapsamında ise 34 tabanca, 10 kuru sıkı, 6 av tüfeği ele geçirildi.